Aşırı tatlı. Türkiye'nin Maldivleri. Kuş sesleriyle doğanın içinde. Alohomora. Şu an Suluada'dayız. Havuz ya bu. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Adrasan vloguma hoş geldiniz. Selam arkadaşlar. Adrasan gündüz kampingdeyiz. İstanbul'dan sabah 6:35 uçağıyla Adrasan'a geldik. Bir Türkiye'nin Maldivlerini biz de görelim dedik. Suluada'yı. Ben birkaç sene önce gelmiştim Adrasan'a. Berkay'la gezelim, sizlere gösterelim dedik. Çünkü burası çok huzurlu, çok salaş, böyle salaş butik otellerin, yani butik otel değil de daha çok kamping alanlarının bulunduğu bir yer. Şu anda da çok tatlı bir kamping alanındayız. Glamping de diyebilirim artık. Bu kavramda yavaş yavaş oturmaya başladı. Hem bungalovlar var, hem çadırlar var. Size birazcık etrafı göstereyim. Birazdan buranın işletme sahibiyle Osman Can Bey'le bir tekne turuna çıkacağız. Birkaç koy gezeceğiz. Ondan önce size birazcık çevreyi göstermek istiyorum. Hadi o zaman gelin. Şimdi şu tatlış bölge girişimiz. Berkay burada bayıldı, sıcaktan uyuyor, <laughs> uyukluyor. Bu arada yemekler falan yapılmaya başladı. Yanında da başka bir tane tesis var. Burası giriş. Burada böyle akşamları oyunlar oynanıyor. Kamp gibi düşünün yani, nasıl kamp yaparsınız. Şurada bölmeler var. Şurada çay demleniyor. Çadır alanları var alt katta. Kendi çadırınızla gelebilirsiniz. Burada olan çadırları kullanabilirsiniz. Şöyle alanlar var çadırlar için. Şöyle kendinize öz private bölgeler var. Daha sonra bizim kaldığımız yeri göstereceğim. Bizim gibi küçük bungalov severler, glamping düşkünleri. Yukarı çıkıyoruz.
Birazdan gün de batacak bu arada. Güzel bir manzara olur diye düşünüyorum burada. Şuradan başlayalım. Bungalovlar, glampinglerimiz burada. İki katlı. Siyah biraz gözükmüyor. Şöyle aralara dalalım sizinle. Efsane efsane 10 tane yapılmış bunlardan ve böyle tiny house tarzı, bungalov tarzı sevenler için efsane. Bizim bungalovumuz şu. Ve yine gökyüzü kutularını benim storylerimden izleyenler bilir. Burada da böyle bir gökyüzü kutusu tarzında. Akşam gösteririm size, yıldızları izleriz yine beraber. Ve Adrasan'ın muhteşem dağları Antalya'nın. Bir tanesini sizinle geziyoruz. İçeri giriyoruz. Girdiğimiz zaman sizi büyük bir salon karşılıyor. Bu arada burası 2 haftalık arkadaşlar. Daha sadece çok yeni. Yukarı çıkıyoruz sizinle. Merdivenimiz var bir tane. Burası yatak odası. Bu kadar basit, simple. Simple yaşamayı sevenler için şurada az önce bizim bungalovumuzda göstermiş olduğum gökyüzü camı şey var. Yıldızları izlemek için gece efsane güzel olacak. Ve manzarasının güzelliğine bakar mısınız?
Bıraksana meleğim diyeyim diyeyim diyeyim.
Ben şu dağın Musa Dağı olduğunu iddia ediyorum ama Berkay benimle dalga geçiyor.
Evet, Musa da iyiymiş.
Tam soracağız. <laughs> Soracağız bunu. Şimdi bisikletleri aldık. Adrasan koyu boyunca bisiklet sürdük. Ben ölüyorum. Şimdi bir tane...
Daha 5 dakika falan bisiklet sürdük bu arada.
Evet ama bu bisikletler gerçekten 50 dakika sürmüşsün gibi çünkü çok zor. Fren çalışmıyor bir kere.
Vitesleri ağır ya. Vitesler yüksek ondan.
Neyse, tekne turuna gideceğiz. Şimdi bakalım nerelere gideceğiz. Gece bütün tekneler. Şuna bakar mısınız? Bıdık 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 bıdık. Hepsi park etmiş. Şurada bir tane Berkay Kaptan vardı. Nerede o?
Arkadaşlar Adrasan sahilinden tekneyle açıldık. Ve şurası balıkçı koyuymuş. Çok fazla kişi bilmiyormuş burayı. Yanından geçiyoruz. İçerisi full kummuş. Burası ne koyuydu?
Balıkçı koyu burası.
Balıkçı koyu. Süper. Aa, buraya arabayla da mı ulaşım var?
Yukarıdan arabayla gelinebiliyor. Araba var bak orada yukarıda.
Evet. Volkan bir teknesi arkadaşlar. Bu arada beraber yolculuk yaptığımız tekne. Suluada teknesi değil mi?
Evet.
Suluada'ya götürüyor. Ve kendinizi tanıtmak ister misiniz kısaca? Yeni bir tekne.
İsmim Volkan, Volkan Öncel. Suluada tekne turu yapıyoruz Adrasan'da.
Evet.
İnternetten de bakabilirler resimlerine.
Hı hı.
Yemekli günübirlik turlara çıkıyoruz. Saat sabah 10-10.30, akşam üzeri saat 4.30-5 gibi sahilde oluyoruz, Adrasan sahilinde. 4-5 tane koy geziyoruz. Bütün misafirlerimizi bekliyoruz Volkan Bir teknesine.
Tabii en değerlisi de Suluada bunların içerisinde.
Evet.
Çok popüler bu aralar. Herkes çok merak saldı. Arkadaşlar gayet süper güzel bir tekne. Ben şu anda akşam üzeri bir tura çıktık biz. Yarın da Suluada'ya gideceğiz. Gündüz herkesle beraber. Gerçekten efsane güzel, sakin, huzurlu, küçük, minimal bir tekne. Ben çok beğendim. Günaydın arkadaşlar. Gündüz kampingde ikinci günümüz ve çok güzel kuş sesleriyle doğanın içinde bungalovlarda uyandık. Şuradan şöyle. Biz dün gece burada kaldık ve size gerçekten çok memnun kaldığımı söylemek için açtım kamerayı sabahın köründe. Çok tatlı bir kahvaltı. O değil, bu işletmeyle ilgili söylemek istediğim, gerçekten o kadar güler yüzlüler ve o kadar tatlı insanlar ki yani size her konuda yardımcı olmak istiyorlar. Ve yani tam bir misafir ağırlama kültürümüz vardır ya bizim, tam bir misafir ağırlıyorlar. Yani sanki siz burada misafirmişsiniz gibi, müşteri değilmişsiniz gibi çok tatlı bir ilgi, alaka mevcut burada ve ben çok memnun kaldım gerçekten. Her konuda yardımcı olmak istiyorlar. Tekne turuna mı gideceksiniz, bir yere mi gideceksiniz? <laughs> Dün bisikletlerini bile kullandık yani burada. Bayağı tatlı bir ortam. Yani şiddetle tavsiye ediyorum. Adrasan'a gelecekseniz, Suluada'ya gidecekseniz gündüz kamping. Biz buradan çok memnun kaldık. Gelince anlayacaksınız bence.
Şimdi bugün sizinle buradan beraber çıkacağız ve bugünkü planımız Suluada tekne turu. Suluada'ya gideceğiz. Akvaryum Maldivleri, Türkiye'nin Maldivleri falan diyorlar. Çok merak ediyoruz. Ben ilk defa gideceğim. Koray Kaptan'la gideceğiz. Bugün Volkan bir teknesinin dolu olduğu için, yani özel tura olduğu için Koray Kaptan'la gideceğiz. <laughs> Ay Allah'ım.
Ya bak şımarma.
Şimdi gene çıkacak.
Şımarma.
Ay çocuğun terliği çıkıyor. Sefil oldu. Sana bir terlik alalım. Suluada tekne turumuzu arıyoruz Koray Bey.
Adı ne turun?
Hangisi acaba? Bak şurada bir tane Suluada yazan bir tane çakal var ya.
Ne?
Çok çakal.
Adı ne?
Mantıklı var ya bak, Suluada yazmış tekne turuna. Şimdi Koray Bey şunlardan biri.
Tamam da Koray Bey'den ziyade teknenin adı ne?
Teknenin adı Durusu.
Durusu Koray Bey arıyoruz öyle mi?
Durusu 07 yazacak. Şimdi böyle tekne turlarında ben biraz daha şey seviyorum. Sakin. Koylarda müzik falan pek sevmiyorum yani. Dinlersem kendi kulaklığımla minnoş slow müziklerimi dinlerim. Yani böyle cıstak cıstak tekne turu ben pek sevmiyorum. Belki Çeşme'de olabilir. Ama burada böyle güzel koyları gezerken sakin, huzurlu, doğanın sesini, suyun sesini, denizin sesini dinlemeyi tercih ederim. Bizim şu an şu teknede olmamız gerekiyor. İrem 3. Müziksiz tekne isterim dedim. Şimdi yanında Serdar Ortaç çalıyor, canım çekti.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake.
Şimdi Suluada'ya gelmeden önce bir yerde durduk. Onun tam yanında, adanın başka bir tarafında ve şurada tatlı su kaynağı varmış. Oradan insanlar su dolduruyor ve <laughs> içiyorlar. Koray Kaptan da benim için bir şişe doldurdu oradan.
Bu kum beyazı değil ama.
Ne?
Hani bir yere gitmiştik ya Bodrum'da.
Orak Adası.
Kumdan beyaz beyaz geliyormuş ya. Bunların hepsi taş. Kıyı yani full taş, ondan beyaz gözüküyor.
Bodrum vlogumu izleyenler görmüştür. Bu Orak Adası'nda da aynı böyle muhteşem havuz gibi bir su var. Ve orada kum vardı. Burada taşlık biraz daha ama su efsane yani. Havuz ya bu.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray.
Şu an Suluada'dayız. Şu an Türkiye'nin Maldivlerindeyiz. Suluada'dayız. Suluada kumsala geldik ve burada gerçekten buraya Maldivler diyorlar yani. Hani kumsal demiyorlar da burada başka başka adanın çevresinde koylar da var ama burası Maldivler. Keyfin yerinde mi?
Evet arkadaşlar, Suluada tekne turumuz bitti. Koray Kaptan'a teşekkür ediyoruz tekrardan. Gerçekten çok güzeldi. Özellikle müziklerini ben çok sevdim. Bazı tekneler var böyle keko keko şarkılar çalıyor. Hiç hoşlanmıyorum. Tekne turundan hiçbir zevk almıyorum o zevksiz müzikler yüzünden. Ama burada çok güzel, çok tatlı müzikler çaldı. Tekne turundan sonra çok yorulduk ve dedik ki bir gece daha kalalım, gelmişiz buraya kadar. O yüzden şimdi çok tatlı başka bir yere daha geldik. Başka bir glamping daha. Burası da çok yeni. Gündüz kamping de yeni bir yerdi. Daha hatta 2 haftalıktı. Burası da bu sene sadece faaliyete girmiş. Daha yeni yani. Size burayı da göstereceğim. Çok şirin bir bahçesi var. Çadırlar var. Çadırların yanında küçük küçük bungalovlar da var. Biz bir tane bungalovda kalacağız bugün. Şimdi size birazcık çevreyi gezdireyim. Sonra da bungalovun içini gezdireceğim. Sonra da Adrasan Nehri'nde akşam yemeğine gideceğiz. Fiyatları göstereceğim. Yemekleri göstereceğim. Şimdi şuradan başlıyoruz. Bungalovlarımız. Bu bizim bungalovumuzun bahçesi. Şöyle sizinle bahçeyi gezelim. Yani yine gösteririm çıkarken girerken. Böyle kendi çadırınızı alıp gelebiliyorsunuz. Şurada duş ve banyo tuvaletler var. Şurada yemek yerleri var ileride. Çok tatlı bir bahçe. İsterseniz barbekü yapabilirsiniz. Burada bütün araç gereçler mevcut. Ve küçük küçük tatlı oyuncak gibi mutfaklar. Buranın en sevdiğim özelliği şu oldu. Çok güzel bir bahçenin içerisindeyiz. Ve bungalovlar sıcaktan pişmeyecek. Yani biz gündüz gölge istediğimiz zaman gölge bulabileceğiz. Ve şu anda da çok güzel esiyor. Ağaçlık olduğu için çok güzel. Devam ediyoruz. Fiyatlandırma ile ilgili de bu tatlı bungalovlar 250 lira. Geceliği 2 kişi. Ama kahvaltı veya akşam yemeği yok. Çadırlar 150 lira. Kendi çadırınızı getirirseniz de 100 lira. Şimdi Berkay'a bungalovu açtıracağım ve size göstereceğim. Aç! Açı kapı açılıyor. Alohomora. <laughs> Doğru büyüyü söyledim mi?
Evet.
Gergin dakikalar şu an Berkay için. Ve tada! Resmen sürpriz bir kutu gibi ya. Çok tatlı. Ve detaylarımız. Benim bavulum çok uyum sağladı şu köşeyle. Şurada bir adet lamba var. Şöyle. <laughs> Gel sen çek ya, yeter.
Buradan en dipten çekeceksin bunu.
Basit makineler.
Hı.
Ay seninki daha <laughs> güzel açıldı gerçekten.
Tamam. Ne kadar istiyorsan sonra buradan buraya buna düğüm atacaksın dedi. Şöyle çevirip de.
Adrasan nehrinin kenarındaki kafelere beraber bakalım istiyorum. Hemen en favorilerimden bir tanesini göstereceğim. Burası River Otel'in bahçesi. Dere kenarındaki tesisi. Şu işletmeyi bilmiyorum ama bu da hemen karşısında yer alıyor. Burada fiyatlar normal yani arkadaşlar, gözleme 25 lira. İşte Berkay geçen gün bir şeyler içti, ben bir şeyler içtim. Gözleme yedik, bayağı bir gözleme menü yedik ve 50 lira ödemiştik. Şimdi yol üzerinden devam ediyoruz. Yemek yiyeceğiz burada. Güzel bir yemek yiyebileceğimiz nehir kenarında güzel bir işletme bulacağız. Şimdi çok güzel bir yer görüyorum. Yani gözlerime de inanamıyorum. Şuraya bakar mısınız? Ve şurası da aşırı tatlı. Şimdi az önce çektiğim yerin adı Paradise'miş. Hemen menüyü çekiyorum.
Dediğin yer.
Baktığımız yer Paradise'da şimdi Arikanda diye bir yer var. Arikanda River Garden diye bir yer. Oraya gidiyoruz. Orayı merak ediyorum. Yani fiyatlar bu şekilde.
Bütün üstüme olmak.
Çok değişik bir tereyağı ve ben ilk defa görüyorum. Berkay gördüğünü söylüyor ama
Ben gördüm.
bayağı iyi ya. Pidenin uzunluğu peki? Şu da arkadaşlar karışık meze tabağı 50 liraydı. Bamya kızartması, zeytin kızartması, efsane ya. Şurada karnabahar bile görüyorum. Limonlu tavuk diye bir şey söyledim. Ya şuna bakın, çok güzel. Berkay klasik pide söyledi.
Hayır. Gelme. Orada yatabilir. Aa, çok güzel oldu.
<laughs> Çocukların yolunu kapatmışsın. <laughs>
Ne yapayım, serin burası.